Herkese selamlar dostlarım. 5. gün karşınızdayım. Evet, 2 gündür galibiyet alamıyoruz. Yeni destemiz bu şekilde. Umarım oynayabiliriz diyelim. Şunlara şöyle seviye basacağım bu arada arkadaşlar. Seviyeleri yükselsin. Kara Prens. Lan dur, sen değil. Şöyle şun anam. Başka var mı abi? Sana bayağı bitirdik yalnız kart güçlendirme iksirini. Son olarak da sana evrim parçası basacaktım yanlışlıkla bak. Onları başka bir şey için saklıyorum arkadaşlar. Tamam. Şu an fıçı ve iskelet ordusu ve barbarlar hariç bütün kartlarımız 11 seviye. Şöyle bugün destansı pazar doğru. Şöyle koleksiyondan atıcımızı yükseltelim hemen. Atıcı baba <laughs> şöyle klanımız bağış yap. Baba defans falan. Dur ben de şey isteyeyim. Köstebek değil dur. Pekka. İste. Okey. Hemen ilk maça geçelim arkadaşlar. Şöyle en ucuz kart duvar yıkıcılarla açılışı yapalım. Tomruk attı. Tamam, o iskeletleri yavru ejderha ile bitirelim. Çok güzel. Şövalye barbarlar. Hem evrimi döner. Yapıştırın aslan evlatlarım benim. Tamam, bekleyelim biraz. O ejderha temizlesin orayı. Çok güzel. Vur oğlum kuleye. Helal olsun aslanım benim. Şöyle bir fıçı. Aha, tomruğu elinden çıkardı. Bizim destede de büyü yok ya. Tamam. Okey. Şöyle bir geriden kara prens atacağım. Oo dur. Prensese korumalar. Çok güzel. Zehir attı. Sıkıntı yok. Hocam o korumalar vursun. Kara prens. Kara prens. Aslanım kara prens. Tamam, siz orayı eritin. Ben de sağdan duvar yıkıcılar. Bravo koruma. Tamam, oraya da bir tomruk geldi. Geriden bir yavru ejderha. Elinde tomruğu olmadığı için bir fıçı. Şuraya kara prens. Çok güzel. Çok güzel, sen orada ejderhayı gördün aslanım benim. Ejderha vur oğlum. Çok iyisin kara prens benim. Adamın kara prens bu saatten sonra. Geriden valkür bırakalım.
Dur şöyle barbarlar. Valkür'ü yıkıcıyla, duvar yıkıcılarla destekleyelim. Patlatın aslanı. Aha, Tomruğu elinden çıkardı. Şöyle bir goblin fıçısı. Çok iyi geliyoruz arkadaşlar. İkinci satıcı da aldık bu arada. Kara Prens'i bıraktım hocam. 3 taç mı çekiyoruz? 3 taç çekip domaltıyoruz arkadaşlar. İşte böyle. Sonunda be. Şerefsiz destemizde bak büyü olmadığını gördü, hemen attı tomruğu. Fark ettiniz değil mi onu arkadaşlar? Ödülümüzü alalım. 6 seviye. Aslan evladım yavru ejder orada parçaladı. Mini Pekka kaydet. Şimdi iskeletleri yükseltelim hocam. 23 tane barbar çıktı. Hemen ikinci maça geçelim arkadaşlar. Evet, 2 günde galibiyet alamıyorduk. Bu iyi oldu. Şimdi biz neyle başlayacağız hocam? O dur dur, barbarlar. Biraz ağır bir başlangıç oldu bizim için. Arkalarına Kara Prens'i saklayalım hocam. Bozruhat puşt. Hazır bıçakları bitmişken şöyle bir fıçı. Tamam, çok güzel. Çok iyi. Tomruğu kaçırdı. Okey. Şöyle bir duvar yıkıcılar. Arkasına saklayalım onları Valkür'ün. Çok iyisin be. Adamın duvar yıkıcı. Şöyle bir yavru ejderha. Korumalar biniciye. Vurun oğlum şunu lan. Adamım benim. İşte bu lan, iki kere vurdu. Kral adamsın lan. Fıçı. Dolmadan dolmadan. Tamam, vuracak bizim o fıçı fıçı adam ya. Fıçı şöyle bir kara prens. Full baskı kuruyorum arkadaşlar. Şövalyeye çekti orospu evladı. Neyse, sıkıntı yok, her türlü domaltacağım zaten. Tamam, gelsin o şövalye. Valkür'le karşılayalım, hem evrimimiz dönmüş olur. Oh, dadından yenmez. Dön aslanım benim, işte bu ya. Sen busun ya. Böyle evrimli barbarlar Hog Rider için. Ama o deprem bir sikime yaramaz.
Valkür bir kere vur oğlum. Helal Valkür be. Kıza oğlum diyen ilk insanım evet. Gerçi yok, bizim sınıfta vardı lan. Şöyle bir yavru ejder ya. Bir dakika dur, iskelet ordusu. Aha ana kuleyi açtık lan bedavadan. Böyle korumalar. Aklımda ana kuleyi açmakla ilgili bir plan yoktu. Orayı aldık arkadaşlar. Çok güzel domalttım. Soldan prens artı duvar yıkıcı, buraya barbarlar tomruk attı. Biliyor artık barbar atacağımı. Orospu. Neyse tamam dur, sol kuleye sağlam vurduk bir dakika. Vur oğlum. Helal be. Sana yavru ejder ya. Korumalar. Kara prens. Bıçakları bitince fıçı. Çok güzel bir fıçı. Vur oğlum. Vur. Vur. Vur, helalsin be. Adamım ya. Bu saatten sonra seni binici de kurtarmaz aslanım benim. Şöyle duvar yıkıcılara. At sen binicini. At Valkür yavru ejderha. Tamam oğlum. Seni de domalttım. Sana 3 taç çekemedim ama. Sorun orada. Şunu fark ettim arkadaşlar. Bu video serisi boyunca karşımıza hiç Japon gelmedi. Neyse şunları açalım. Kaç gün? Oo, 20 saat kalmış. Benim bunu bugün bitirmem lazım. <coughs> Benim bunu bugün bir şekilde bitirmem lazım arkadaşlar. O yüzden muhtemelen video dışı maçlara da gireceğim. Ana destemden, ilk günkü desteğiyle. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hocam şöyle bir prensesli açılışı yapalım. Çok güzel. Ne yapacağız? Bir dakika. Şöyle bir valkür. Biraz erken oldu gibi ya. Neyse tamam. O ne lan? Korumalar. Artı barbar. Tamam, Omega Şövalye'nin oradan çıkma ihtimali yok. Çok güzel. Biraz bekleyelim, iksirimiz de olsun. Şu iskelet ordusu yalnız figüran gibi duruyor orada. <laughs> Video boyunca hiç kullanmadık arkadaşlar. Madenciye, Kara Prens. Bir dakika dur, şöyle bir yavru ejder ya. Ejder ya önemli. Vur oğlum onlara. Çok iyisin ejderham benim. Canım oğluşum. Şöyle fıçı. Çok iyi baskı kuruyoruz. Aldık mı sol kuleyi? Hadi ejderha. Ejderha aldık sol kuleyi. Çok güzel. Sol kuleyi domalttık arkadaşlar. Ejderha orada vursun. Biz de iksir alalım azıcık. Çok güzel.
Şöyle köprüde Valkür'le karşılayalım sizi. Çok güzel dön Valkür'üm benim canım. Götüne kurban olduğum. Şöyle korumalar. Of çok iyi son anda. Şöyle bir yıkıcılar, duvar yıkıcılar. O bir kere vuracak. Çok güzel Valkür. Senin o götüne kurban olayım Valkür. Şöyle size yavru ejderha. O yarasaları bırakacağım arkadaşlar. Yavru ejderha vursun biraz. Aslanım yavru ejderha. Şöyle bir goblin fıçısı. Arkasına kara prens. Yavru ejderha vuruyor. Bir dakika dur. İksirimiz olmadığını gördü. Push. Şöyle korumalar zıplamadan. Tamam, bundan sonra ne yapsa bu maçı alamaz. Valkür. Valkür. Ne yapıyorsun aslanım? Oo, dur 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 dur. Dur. Ortam sıkıntılı hocam. Ben bunu eritemezsem bu adamlar bizi siker. O yüzden çok güzel erittim. Barbarlar oraya. Şöyle bir kara prens. Şöyle bir duvar yıkıcı. Domaltmaya geliyoruz arkadaşlar. Şarjdan kara prens. Aslan evladım benim. İşte bu, böyle domalttım seni. İşte böyle domalttım. Böyle domalttım seni. Ya. Bu da o artı 31 kupa. Hocam. Ayıp oluyor. Artı 31. Supercell ekibine sesleniyorum buradan. Avradınızın amına koyayım derken video dışı maça çıkmadan da bitirilebiliyormuş arkadaşlar. Evet. İki kere 3 taşla doma attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunları da açalım. Evet arkadaşlar, yarın 6. günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay diyerekten videoyu kapatıyorum.